Evet, Uzakşehir 44. bölümde gel görelim ki, gelip görelim ki en azından Demir meselemiz vardı. Demir bu zamana kadar olan Demirliğinden daha farklı görünmedi mi? Hep beraber bunu görmedik mi? Böyle daha her şey içinde yaşayan, daha sanki kontrollü biriymiş gibi davrandı. Biz ilk kısımda zaten göremedik. Biz sadece Zerrin'in yokluğunu, işte Cihan'ın ve Alya'nın onların yanına gelişini, Kaya'nın yanına gelişini, arabayla falan bir şeyler yapmasını gördük.
Aynen.
Ondan sonra Demir'in telefonla kendi arayarak bizzat Fidan'ı dedi ki şu hastanede gelin. O zamana kadar götürmüş ve şeyler yapmış. İnanılmaz kontrollü. Bir an için düşündürülmek istendi ki bence. Zaten Demir çocuğa çok bağlıydı ya. Bu yüzden hani annesinin de şeyi vardı. Öyle bir vicdana mı geldi acaba, bir şeyler mi oluyor falan diye bizi düşündürülmek istendi. Ama
Zaten bu arada çok hızlı bir şekilde bebeğin kaybedildiği öğrenildi.
bebeğin.
Bu birinci ipucuydu bunun için. İkincisi gelen doktor.
Ben zaten o doktoru gördüğüm zaman çıktı ya. Ya dedim biz bunu bir yerden tanıyoruz.
Aynen.
Ne oluyor?
Demir'in Zerrin'i götürdüğü doktor.
Götürdüğü doktor aynen.
Üçüncü ipucu da ilk söylediğinde bir üzülüyor gibi oldu Demir orada.
Evet. Bir de Kaya'dan da iyice bir yumruk yedi, bir şeyler oldu, çöktü falan filan.
İnandık ona bu arada. Aynen.
Ama sonra
Sonra cenazede asla üzgün değil bu arada.
aynen uzaktan
Yoksa üzülürdü yani Demir. Bebeği de bekliyordu yani. Sinsi bir sırıtış vardı yüzünde. Ondan sonra İpek'e bir şeyler söyledi.
söyledi.
Sonra babasına dedi ki dönecek, göreceksin. Ondan sonra da zaten bir telefon konuşması yaşatacaksın, mecbursun gibi bir şey.
Yaşatsın, mecbursun diye.
Sizce bebeği kaçırdı mı? Ben başka bir şey düşünüyorum.
Yani şöyle, bebeği evet işte o dayı oğlu olduğu için o onun. Beraber onunla beraber telefonla belki biz bunun ilerleyen bölümde şeyini göreceğiz. Bir sonraki bölümde şeyini görürüz işte, bir flashback'le ne anlattı, ne dedi, nasıl ikna etti bilmem ne falan filan gibi bir şey. Ondan sonra bebeği öldü diye gösterdiler. Kimse zaten o an duygusallığıyla bir şey sorgulayabilecek durumda değildi. Doğal olarak bunları da öngörerek bundan faydalandı. Ve aslında işte bebek hala hayatta devam ediyor ki beşiğe bakıyor hala sevinçli, hiçbir kırılma noktası da yok Ferit diyorum, Demir'in. Ondan sonra ve o yüzden işte şimdi zamanında nasıl bebeğin öldürmesinler diye Zerrin'i yanında tutmaya çalıştıysa da Zerrin'e bunu bir şekilde söyleyecek ve bebeğin yaşıyor aslında, gel benimle beraber yaşamaya devam ediyor, yoksa Kaya'yı öldürürüm, bebeği de öldürürüm, hiçbir zaman çocuğunu göremezsin diye. Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Ben de şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi biz bu bölüm içerisinde zaten bunu anladık. Demir bebeği kaçırdı. Fragmanda gördük mü bir de? Gördük.
Gördüm.
O zaman bence bu yalan.
Çünkü bu kadar hızlı bir şekilde bizim bunu öğrenmemiz bana saçma geldi. Bence böyle gösteriliyor. Yani sanki Demir bebeği kaçırmış da sonra Zerrin'e diyecek falan filan diye.
Zerrin'e gelecek o.
Bence Demir bir bebekle gelecek. Yine Zerrin'e öyle şeyler söyleyecek. Ama Zerrin'in bebeği değil. Yani aslında o başka bir bebeği, bu senin kızın diye aslında plan o. Hani Zerrin'i oradan şu an kandırmak değil. Sonra kandırmak diye düşünüyorum. Yani aslında başka bir bebeği, ama ben bebeğini ölmemişti, sana yalan söylemiştim, kaçırmıştım. Gel benim yanımda durursan bebeğini görebilirsin deyip yalan söyleyip öyle yapacak ve kimsenin de aklına da gelmeyecek ki hani DNA testi yaptıralım ha böyle bir şey olmuştur falan filan. Belki sonradan gelebilir ama ilk başta Zerrin'in aklına gelmez böyle bir şey.
Belki sonra.
O yüzden ben böyle olduğunu düşünüyorum. Sonradan ortaya çıkacak ya bu çocuk onun değil, hani başka birinin çocuğunu çalmış getirmiş falan.
O kadar da olma be adam ya.
Ben böyle düşünüyorum hani. Yani gerçekten bu birazcık hani böyle olursa çok karanlık bir duruma düşer ama diğer türlü o kadar bariz olarak görmezdik diye düşünüyorum.
Bu adamı tımarhaneye mi kapatıyoruz? Ne yapıyoruz artık? Yani bariz olarak görmemizin nedeni işte Demir'in planlarını daha da bekleyelim, bir beklenti içine girelim gibi gelmişti bana. Böyle olursa evet dediğin gibi kimse o zaman DNA yapmayı düşünür mü? Hani Alboralar deyince de hani gerçekli hemen biz oraya şey olduğumuz için evet düşünmeyebilirler. Ama bu kadar da felfena bir durum yani. Bu kadar bu adamı kapatalım bir yere yani. Artık yeter. Dediğim gibi olursa eğer sonradan da şu geldi aklıma. Bu bölümde çok fazla artık mesela Fidan da kabullendi ya atıyorum Kaya ve Zerrin için. Sizin nikahınız, sizin düğününüz, ötekiler aynı şeyi söylüyor. Her ne kadar sadakat karşı çıksa da hala. Böyle bir durumda ortaya çıkmasıyla beraber bebek faktörünü de işte Demir'den boşanması için kullanılabilir bir duruma getirebilirse Erol Bey, yine Erol olurdu oradaki de avukat Erol olur diye düşünüyorum. Böyle bir durumda daha çok kolay boşanırlar ve bir şekilde Zerrin de artık o konağa gelir. Hani birkaç bölüm sonra en azından diye düşünüyorum. Düşünmek istiyorum.
Ben boşanmanın işte bu boşanma muhabbetlerinde Zerrin yine belki de çocuğu için bir şey söylemeden Demir'in yanına gidebilir. Kaya ona ters tepki verebilir falan filan. Öyle bir şey yaşarız yani. Problem diye düşünüyorum ben.
Demir boşanamamayı diretse de bu bir şekilde kullanılabilir. En azından şöyle de bir şey olabilir mi acaba? Şu an aklıma geldi. Şimdi tekrardan Zerrin boşanma davası açtığında yine benim Kaya'dan çocuğum vardı ama böyle şeyler yaşandığı için ben çocuğumu kaybettim ve ben bu adamdan boşanmak istiyorum dese. Daha sonrasında acaba hani şimdi bebek gömüldü. Her ne kadar sonradan fragmanda başka bir şey görmüş olsak da. Ya bilmiyorum hukuki süreci ama bir DNA alımı, sonra oradan aslında bu çocuk onun çocuğu değilmiş zatenler falanlar filanlar çıkarsa eğer, yine bir mahkemeye gidiyoruz ama orasında neti.
Sürekli mahkemedeyiz ya.
Ondan sonra böyle bir şey olunca nasıl bu çocuk bu çocuğun değil, çocuklar mı karıştı, bizim çocuğumuz yaşıyor mu diye peşine düşmeler falan filan gelirse eğer, o zaman tekrardan bu durum toparlanır mı ve böyle bir durumda Ya zaten boşanmaları da bu şekilde bence daha çok kolaylaşır. Bunu ben Ali ve Cihan için de söylemiştim. Çünkü baktığın zaman şey bir durum yani. Böylelikle o da kolaylaşır. Demir'i en azından Zerrin'den böyle kolaylıkla ayırmış oluruz. Aynı zamanda o test o şekilde doğru çıkmadığı için ben kandırıldım o zaman deyip de aynı şeyi yapabilir yine Zerrin'e karşı. Ve günün sonunda yine her türlü boşanılır ve sonradan bizim çocuğumuz nerede diye düşünürse o doktora kadar sirayet eder ki yaptığı zaten hiç hoş değil ve görevden alındın yani sen, bitti yani senin hayatın bu açığa çıktığı için. Yani herhalde doğrusu budur, böyle bir şey olabilir mi ya? Yani bilmiyorum ama ne mümkün yani, sen dayının oğlu diye her dayının oğlunu böyle mi yapılacak yani, bu nasıl saçma bir şey yani de.
Yani. Yani do.
Ondan sonra da onları da defettik, onları da defettik.
O elendi.
Sonra Demir daha çok bileylenir. Tabii ki yine Albora'ya karşı bir şeyler yapar. Ondan sonrasına da sonra bakarız. Ama bilmiyorum yani, şu an aklıma geldi bu. Çünkü her zaman bir mezar açılmasıyla, bir şey olmasıyla öğreniyoruz ya biz orada yatanın o kişi olmadığını. Bir de aklıma o geldi. Yani Bora'nın başka bir paraleli bu aslında baktığın zaman.
Ha, Boran için.
Orada yatanı da o sanıyorduk. Ömer diye biriymiş mesela. Şimdi orada da yatan bebek Albora sanıyoruz, Şimal sanıyoruz ama değil. Kim? O zaman öteki artık her kimse diye öğreneceğiz gibime geliyor.
Ama mahkemeye gidilecekse ben yokum hani ondan. Sürekli mahkemeye gidemeyiz.
<laughs> Sürekli mahkemeye gideceğiz yani.
Yani bunu başkaları gitsin, sonucu gelsin Erol anlatsın evde bize. <laughs> Ben vallahi gelemem yani. Müsait değilim. O gün müsait değilim.
Of, Erol da gelecek ne anlatacak? Boşanmadılar.
<laughs>
Bunu diyecek yani. Ne diyecek bu adam? Olmadı. Cihan bu davanın sonucu istediğin gibi olmayabilir. Hadi ya.
Reddedildi.
Of, Erol. Demir, Zerrin ve bebek olayında en azından böyle düşüncelerimiz var. Bu da hala büyük soru işaretleri var ve bölümün geri kalan genel havasında da hala zaten devam ediyor. Bu sorunun cevabını da alamadık. Sadece fragmanda gördüğümüz birkaç detay vardı. İlerleyen bölümlerde bunların ve düşmanlıkların nasıl olacağı, nasıl devam edeceği, nasıl bir yol çizeceğini İnşallah ufak tefek de olsa ipuçları gelir ve o zamanda da bir şeyler görmeye başlarız.
Bölümü soru işaretlerini çözmek için değil, daha fazlasını eklemek için izlemiş <laughs> olduk.
Evet, siz bu Demir, Bebek ve Zerrin üçlüsüyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Lütfen bu düşüncelerinizi bizimle beraber. Varsa başka bir teoriniz, bizden başka gördüğünüz bir detay, lütfen aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.